Herkese merhaba arkadaşlar. Sports Classico ekranlarına hoş geldiniz. Ben Berat. Bugün sizlerle Galatasaray Rigas Skola maçını değerlendireceğiz. 2-2 berabere biten maç. Galatasaray maalesef bu maçtan 1-1 1 puanla ayrılmak zorunda kaldı. Gerçi aslında bu hata değil, daha çok tercih gibiydi. Çünkü Kasımpaşa maçında zaten buna benzer hataların ne sonuç getirdiğini görmüştük. Bunu derken neyden bahsediyorum? 3-1 önde olduğu bir maçı sırf bu maça rotasyon olsun diye 3-3 berabere kalıp puan kaybederek evine dönmüştü Galatasaray. Şu anda Rigas maçında da rahat bir gol buldu daha 12. dakikada. O da Yunus Akgün'ün bireysel yeteneğiyle gelen bir goldü. Icardi kafa attı, sekti falan, Mertens golü attı. Tamam, daha top oynamaya başlamamıştı Galatasaray ama sonuç olarak 12. dakikada golü rahat bir şekilde bulmuş oldu. Daha sonrasında Galatasaray favori olduğu bir maçta kendinden daha altta gözüken bir rakibe gol atmayı denemek yerine top ayağımda kalsın, bu skora razı olarak bir top oynamaya başladı. Hatta bir ara topla oynama yüzdeleri 78'e 22'ye kadar geldi. Özür dilerim, 72'ye 28'e kadar geldi. Ya şimdi bu şekilde top oynarken Davinson Sanchez'in artı bir pasıyla Yunus Akgün golü bulmuş oldu. Hiç aslında Galatasaray akıcı bir top oynamadan sadece topu ayağında tutarak 2-0 öne geçmiş oldu. Fakat her maçta olduğu gibi bu maçta da 2-0 öne geçip 3-0 öne geçip neyse yani galibiyeti aldık artık moduna girdiğinde Galatasaray direkt olarak 2 dakika 3 dakika geçmeden gol yiyor. Ki yediği gol de çok basit bir goldü. Bunu niye bu kadar sert eleştirmek zorundayım? Çünkü 3-4 pasta direkt Galatasaray golü yedi. Ve şöyle bir fark var Galatasaray ile Rigas Skola takımının arasında. Rigas Skola takımı 9 milyon euro toplam bedeli. Galatasaray bunun 40 katı bir bedele sahip. Ve şöyle bir durum söz konusu. Liglerinde 10 tane takım var. Toplam 36 tane maç yapıyorlar. 18'i içeride, 18'i dışarıda. Evet, şu an ligde birinci sıradalar. 78 puanla. Ama ligin sonuncu takımı 20 puan civarında. Yani birinci ile arasında 50 puan fark var. Yani ligin kalitesini aşağı yukarı siz düşünün. Bizim gibi 18 takım olup da değil, 10 takım arasında puan farkı böyle. Ki bu Letonya Ligi'nin birincisi olan takım kendi stadyumu Avrupa standartlarında değil. O yüzden başka bir stadyumda oynuyorlar. Hiç kimseyi küçümsemek haddimize değil ama sen böyle bir takıma karşı Kasımpaşa maçından feragat edip üstüne burada da gelip puan kaybediyorsun. Ya burada artık Galatasaray taraftarının gerçekten çıldırması normal. Yani artık eleştirmeyelim, hani 2 senedir şampiyon, bunlar geçti.
Bir kere Torreira ya bir krampon ayakkabı bir şey alın. Adam ayakta duramıyor. Kayıp kayıp durdu zaten, ondan sonra da çıkardın. Icardi girdi. Osimhen yok diye zaten hani ilk 11 başladı büyük ihtimalle. Çünkü Osimhen bu tarz takımlara basıp belki de ileride baskı sağlayarak başka bir sonuçlar getirebilirdi ama Icardi de oynadı. Yaptığı hiçbir şey yok sahada. Mertens bu sefer önde koşu başlatmadı. Yani doğru yaptığımız şeyleri yapmamaya başladık. Ve yanlış yaptığımız bir şey vardı. Galibiyet aldık zannedip maçı salmak. Yine bunu yaptık. Yani şu açıkçası kabul edilebilir bir şey değil. Zaten oynanan maçı gördünüz, 10.000 kapasiteli bir seyirci. Yani amatör bir maç gibiydi. Galatasaray'ın puan kaybının açıkçası bir önceki PAOK maçında bahsetmiştik. Hani bu kadar çok pozisyon verirse illaki Avrupa Ligi'nde puan kaybedecektir diye ama Rigas'a olsun diye hiç düşünmemiştik. En başta 12. dakikada 1-0 aldığın maçı hatta ikinci yarı bitmeden 2-0 yapıyorsun. Aynı Kasımpaşa maçında olduğu gibi. Ondan sonra geliyorsun ikinci yarıya. Yine aynı böyle hani bir rehavet var üstünde. Rotasyon yaptın. 5 oyuncu değiştirdin. Nerede enerjik takım? Bu maça da enerjik başlamadı ki. Yani inşallah şu anda oynanan Fenerbahçe maçları, Beşiktaş maçları da bu şekilde sonuç vermez. Çünkü biz Türk futbol severler olarak bu maçları açıkçası farklı bir bakış açısıyla izliyoruz. Mutlu olmak istiyoruz artık. Bu Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe olayı değil. Hani artık biz ülke puanı artsın. Hani bu modlara dönmeye başladık yine. Çünkü gerçekten bir de şöyle bir şey de var. Top oynarsın, kaybedersin. Yani insanlık hali olabilir. Hata olur, bir maçta olur. Ama sen gittin Young Boys maçın rezalet. Prag maçın örnek veriyorum rezalet. Veya şimdi geldin Kasımpaşa maçın 3-1'den 3-3. Ve hep bireysel yeteneklerle bulduğun gol. Yani 40 kate bir kadro bedeli diyorum ya. Bu bedellerle bulduğun goller. Yani hiçbir oyun yok. Hiçbir oyun kurgusu yok. Bir korner taktiği yok. İkinci golü yiyorsun. Adam orta açıyor. Top sekiyor direkten. Dönen top direkt rakip oyuncuda. Bir tane savunan, top toplayan oyuncu yok ki harika şekilde bitirdi zaten. Bir Yunus Akgün çabalayıp durdu. Barış kendine gelmeyen her topa itiraz ediyor. Kendinde olan topu kimseye teslim edemiyor. Yani Galatasaray'ın üzerinde bir kara bulut söz konusu. Ne bir futbola dair bir şey var, ne enerjik bir futbol var, ne istekli bir futbol var. Yani gerçekten 9 milyon euroluk bir takıma bu şekilde kaybetmemeli. Koskoca Galatasaray açıkçası bir Fenerbahçe maçından ibaret olmamalı. Bu maçtan önce bile Fenerbahçe'yi konuşuyoruz. Ya artık geçti o. 3-3'ü konuş. Kasımpaşa'yı konuş ki hatanı anla, hatanı düzelt. Şimdi Rigas'a da puan kaybettin. En garanti gördüğüm maçlardan bir tanesi. Ligden feragat ettin. Ligde istediğini alamazsan, Avrupa Ligi'nde de istediğini alamazsan tahammülü kalmaz. Ya açıkçası şöyle bir şey. Kasımpaşa maçında da zaten bahsetmiştik maç sonu programında. Bir golü yediğimizde o kadar fazla atak yemeye başlıyoruz ki mental olarak o kadar çöküyor ki Galatasaray. Zaten ikinci, üçüncü golün geleceğini anlıyoruz az çok.
Bu maçta da aynısı oldu. İlk yarıya zaten 2-0 kapattın. 55. dakikada birinci golü yedin. Hiç pozisyon bulamayan rakip bu sefer sana atak yapmaya başladı. Çünkü niye biliyor musun? Uyuyan yılanı uyandırdın. Yani sen zaten hiç sahada olmayan bir takıma gittin, bedava bir gol verdin. Hiç taraftarın sesi çıkmıyordu. Bütün 60 dakika boyunca Galatasaray taraftarın sesini duymuştuk biz. Bu sefer adamların taraftarı tezahürat yapmaya başladı. Top oynamaya başladılar ve 3-5 pozisyon oldu. Ya burada eğer taktisyenlik konuşacaksak, madem bütün maçlarda Batshuayi'yi aldın. Hani 3-1 oldu, 3-2 oldu diye Batshuayi'yi aldın, öne geçelim vesaire diye. Şimdi misal veriyorum, Nelson al, başka bir şey dene. Defansif bir oyuncu al. En azından skoru tutmaya çalış. Çünkü sen 1-0'dan sonra gol atmaya çalışmayıp olay 2-2 olduktan sonra hadi artık gol atalım dersen bu adamlar da olarak kapanacaktır. Kapandıktan sonra da zaten çözüp gol atamıyorsun. Biz bunu gördük. Her zaman hızlı oyunla, önde basarak, düşen topları toplayarak gol atan bir Galatasaray vardı. Kazandığı bütün maçlarda bu böyleydi. Şimdi sen ne dönen topları topladın, ne önde bastın. Galatasaray'a dair hiçbir şeyi sahaya koymadın. Bunun üstüne üstlük savunma da hala yapmıyorsun. Icardi geri gelmiyor. Biz Barış'ın enerji, güç, fizik her zaman bunu övüyoruz. Barış savunmada yok. Torreira da düşen topları toplayamayınca bu sefer ne oluyor? Doğal olarak rakip takım pozisyon buluyor. Pozisyon bulunca ne oluyor? Gol yiyor. Yani bu kadar basit aslında. Demek ki başka bir taktik yapmak lazım. Öne geçtikten sonra rehavete mi kapılıyor? Direkt oyuncu değiştirmek lazım demek ki. Kerem Demirbay sahaya girdi, ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Berkan'ı stoper aldın, hata yaptı. Yani artık böyle olay o kadar sarpa sardı ki maçın sonlarına doğru. Zaten öyle oyuncu değiştirdik. Yani bir hamle, bir taktik yoktu. Belki kazanırız diye. Zaten maçın başından beri şansa 2 tane gol bulmuşsun. Oynadığın bir top yok. Yani Yunus Akgün'ün bireysel yeteneği, emeğine sağlık. Davinson Sanchez o pası görmese o pası atacak. Yani kamerada yok Yunus Akgün. Zaten arkadan gelip golü atıyor. Böyle ekstra da bir gol bulmuşsun. O zaman rakip takım nasıl 2-2'ye geldikten sonra yatıyorsa sen de takım olarak yatacaksın. Alacaksın Nelson'u, alacaksın Berkan'ı demek ki. Yatacaksın. Hani biz büyük takımız rahat kazandık moduna girmeyeceksin eğer 3-1'lik maçı 3-3'e getiriyorsan, 2-0'lık maçı 2-2'ye getiriyorsan. Yani burası Avrupa Ligi. Bir kere gelen her takım ne kadar kadro değeri düşük olursa olsun bir şeyleri başarmış bir takım. Letonya Ligi'nin birincisi. Tamam, evet, bir favori galibiyeti gördüğümüz takım Galatasaray'dı. Ama Letonya takımın birincisi. O zaman önlem alacaksın. O zaman kimseyi küçümsemeyeceksin. O zaman rotasyon falan yapmayacaksın beceremiyorsan. Ya biz taraftar olarak bu maçı izlemek zorunda değiliz ki. Bu skorla evimize dönmek zorunda değiliz yani.
Ya inşallah bundan sonra ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş, ne Galatasaray şöyle bir futbolla bizleri evimize yollamaz. Bizleri bu şekilde mutsuz etmez. Çünkü Avrupa maçları diyorum ya, ligleri biz feragat ediyoruz liglerden, güya rotasyonla çıkıyoruz falan filan yapıyoruz ama nerede? Bunlarda da puan kaybedersek gerçekten Türkiye taraftarının artık tutunacak gücü kalmaz açıkçası. Yani bu maçla alakalı da söylenecek pek bir şey yok zaten. Aynı şeyleri sinirden tekrarlayıp duruyoruz. Umarım bir dahaki Avrupa maçında, bir dahaki lig maçında daha kaliteli bir futbol görürüz. Daha keyifli bir futbol görürüz. Hakem konuşmayız. Taktisyenlik konuşuruz. Oyuncu değişikliklerinin mantığını konuşuruz. Harika oyuncu performansları konuşuruz. Ama inşallah galibiyet konuşuruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.